Evet arkadaşlar, Fast Effect'e tekrardan hoş geldiniz. İkinci gün omuzda sizlerle beraberiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hep omuzu salonda mı patlatacağız? Bu sefer de evde nasıl patlatacağımızı gösteriyoruz.
Evde. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi dumbbell'la neler yapabileceğinizi ben göstereceğim. Bantla neler yapabileceğinizi Emre gösterecek. Hadi geçelim.
hadi geçelim o zaman.
Şimdi pres yapacağız. Omuz presi. Ama sandalyede arkanızı yaslanırsanız daha iyi olur.
Ben sandalyeyim kanka.
Gel Kardo. Aynı bu şekil.
Seated dumbbell press. Dumbbell shoulder press arkadaşlar. İlk hareketimiz. Biz size evde yapabileceğiniz bütün omuz hareketlerini göstereceğiz.
Arkadaşlar çok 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 sarkıtmanıza gerek yok. Şu seviyeye geldiğinde kaldırıyorsunuz.
Aynen.
Hissederek indir, hızlı kaldır. Yavaş indir, hızlı kaldır.
Aynen öyle.
Okey.
Tamamdır. Birinci hareketimiz tamam. Şimdi ikinci hareketimiz olan Arnold Press.
İkinci hareket Arnold. Lateral yapmayı lazım.
Furkan Press.
Okey.
<laughs>
Bunu benim ismimi vermek lazım. Aynı bu şekilde döndürerek döndüm, geldim.
Aynen. Rotasyon yapıyoruz burada kollarımızla arkadaşlar.
Bastım. Ki evde ağır kilonuz yoksa bile hafif kiloyla hissedeceğiniz bir hareket.
Arnold Press zordur. Haydi bakalım.
Aynen bu şekilde arkadaşlar.
İkinci hareketimiz de tamam.
Şimdi lateral raise.
Üçüncü hareketimiz namı değer, namı değer yana açış arkadaşlar.
Üçüncü yapabileceğiniz hareket lateral raise. Evet. Çok bok atıyorsunuz. Yok Furkan yarım açı yapıyor. Bırakın bu işleri ya. Bu omuzları nasıl yaptı?
Yok yanlış yapıyorsunuz, yok millete yanlış örnek oluyorsunuz.
Ah. Ah. Ah top doğru.
Ana bölüm. <laughs>
Allah'ım bana gelmiş yanlış yapıyor diye. Almışız otuz kilo, bıraktı biraz. Bir yandan göstereyim.
Aynen öyle. Dumbbell press arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki hareketimiz namı değer öne açış. Front raise. <laughs> Bunu tek tek yap.
Bu da göğüste yaptığımız şu değil de bunu dümdüz kaldırıyoruz. Bu şekilde.
Aynen öyle. Bunun iki versiyonu var, bir de eliniz düz olacak şekilde kaldırabilirsiniz.
Aynen böyle de yapabiliriz. Gibi.
Gibi. Bir sonraki hareketimiz olan arka omuz için bent over lateral raise arkadaşlar.
Arka omuz. Evet, geldik. Çömeldik. Aynı bu şekil. Yaptım.
Dumbbell'lar bacağımızın altında olacak.
Bu şekilde dumbbell'lar bacak altında. Buradan dümdüz açıyı bozmadan şöyle gideyim. Kaldırıyoruz.
Bakın vücut yere paralel olacak. Aynen böyle. Arka omuzlar çok güzel çalışıyor. Çok iyi. Bent over lateral raise arkadaşlar.
Gibi.
Bir sonraki hareketimiz rotasyon. Bunu da ben göstereyim.
Gel rotasyonları sen seviyorsun.
Bu rotasyonun birçok e, versiyonu var arkadaşlar. Ben size e, front side ve side front'u göstereceğim. Front side rotasyon. Önden yana geliyor, yana indiriyoruz. Buna front side rotasyon deniyor.
Evdeki idmanlarınızı kesinlikle rotasyonları ekleyin arkadaşlar.
Son hareket olarak side front rotasyon da yandan öne getiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel denge kaslarını da aktif eden bir harekettir. Çatımızı genişletmeye yardımcı olacaktır.
Evet.
Bunu aynı şekilde şöyle de yapan var.
Tersini yapıyorsun.
Side front side front side front olarak mesela pat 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 yapıyorlar.
Tamam yap kanka, side side. Çok iyi.
Pat pat pat. Bir de yandan pat pat yapıyorlar. Bu da side front side.
Evet.
Şimdi rotasyonlarımız bittiğine göre.
Ters son olarak onu da yap.
Heh. Arkadaşlar e, upright row ama eller açık, yani lateral kaslarımız da, omuz kaslarımız da aktif olacak.
Dumbbell upright row. Aynen, eller açık. Şu değil. Böyle getirmiyor. Dikkat ederseniz bu.
Bak dar değil, dar değil. Geniş.
Lateral kasları da aktif. Tamamdır bro. Şimdi
Şimdi lastikle yapabileceklerimize geçiyoruz.
lastikle yapabileceklerinize geçiyorum. Aynı şekilde omuz pres lastikle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu ayakta da yapabilirsiniz. Ayağınızın altına yapayım mı?
Ayakta üstüne basarak yap.
Basayım mı?
Aynen öyle yap. Bas bas.
Band shoulder press.
Güzel. Sevdin sen bu bant.
Aynen. Bu dirençli olduğu için arkadaşlar yukarıda biraz bekletip yavaş indirseniz çok daha iyi olacaktır.
Evet. Bam bam. Okey bro. Seni bıraksak dört set yapacaksın herhalde.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Bas.
Ee, evet.
Lateral mi geçiyorsun?
Band lateral raise.
Evet. Aynı şekilde arkadaşlar lateral raise'ı kendinize eğim vererek tek elde yapabilirsiniz. İstiyorsan onu da ver kardeşim.
Şöyle de göstereyim.
Göster. Gerçi onu dumbbell yapmanız daha doğru olur.
Aynen.
Böyle kapı, kapıdan evde tutun kendinizi, onu göstermiyorsun.
Onu sen bu arada göstersene.
Kapıdan tut. Göstereyim. Dumbbell'da kapıdan tuttum, ben ağaca tutunuyorum. Ama ağaç sağlam değil. Tutun bunu düşünün. Buradan kendime eğimi verdim, kaldırdım.
Aynen. Ama bu eğim hep bu şekilde kalması lazım. Kendinizi doğrultmayın sakın arkadaşlar.
Yani burada böyle devam. Eğim devam. Bir de şeyi kıracağım ağacı. Aynı şekilde bir de bu elle. Buradan eğimi verdim. Bas.
Kanka ağacı kırma da.
Yok tutmuyorum.
Burada da işte tavuklarımız var. Tavuklarımızı da gösterelim.
Kesip yiyeceğiz onu.
Gelince kaçtılar.
<laughs> Nerede bunu da son görmedim.
Yok tavuklar girmişler kümese. Okey.
Evet.
Konuyu saptırmayalım, devam.
Bir dakika. Sarmaşık dolandı.
Burada hamamımız vardı eskiden de. Yüce üstüne oturduk artık öyle.
<laughs> Ulan bu nerede? Front raise, band front raise arkadaşlar. İster bunu ikili yapabilirsiniz. İster tek tek yapabilirsiniz.
Ama
İster de bu versiyonda yapabilirsiniz.
kabloyla yaptığınız, bantla yaptığınız her şeyi yukarıda arkadaşlar bir üç dört saniye tutun hissetmek için. Evet.
Çünkü aşağı doğru bantın direnci olduğu için arkadaşlar o sizi kendi kendine çekmeye çalışıyor.
Tamamdır Ferdo, bir diğer harekete geçelim. Neler yaptın mesela?
Bir diğer hareket ee, bant arka omuz diyelim. Bant
Aynen, bant arka omuz gel. İyice kendini düzlüyorsun. Üf, karın kaslarını da ayağı makine gibi Ferdo. Korse falan yok değil mi?
var, korse var kanka.
<laughs> Var mı? Dedim bu taşlık ne?
<laughs>
Okey. Emre ile de görüşemez olduk.
Vallahi ya özleşiyoruz.
Korona bizi bitirdi.
Evet.
Okey.
Bir sonraki hareketimiz ee, ne yapayım?
Bunu da şey yapabilir mi? Yaparsın. Arnold Bant Press.
Arnold Band Press arkadaşlar.
Yap.
Bir dakika.
Çok bastın. <laughs> Aynı bu şekilde arkadaşlar. Okey.
Bir de şu versiyonda da pres yapabilirsiniz. Normalde böyle yapıyoruz ya.
Tabi tabi.
Bir de böyle yan tutup
Onu da gör. Bu da tam şu kısma vuracağı için tepe noktasına vuracağız.
aynen tepe noktasına bu şekilde de pres yapabiliriz arkadaşlar.
Bantla yapıyorsanız zaten arkadaşlar altı, beş altı hareket rahat yapın ki zaten hissedebilmek için.
Ve e, tekrar sayısı saymayın. Max tekrar. E, o salondaki yanma hissini alana kadar devam.
Tamamdır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, omuzu da bu şekilde biz aktardık sizlere. Siz seçin, uygulayın. Asla evde idman yapılmaz denilen kişilere uymayın. Basın, yapın.
Sonuna kadar devam.
Belki gelişemeyeceksiniz ama kas kaybını engelleyip bu süreçte yatanları da yatanların önüne geçeceksiniz arkadaşlar.
Pes etmek yok. Ayrıca e, gelişemeyeceksiniz derken belli bir yarışmacı...
Ya belli bir kas kütlesine ulaştığım, ulaşmış kişiler için.
Aynen hani şöyle söyleyeyim, profesyonel yarışmacılardan bahsediyor Furkan burada. Hani normal bir birey evde gelişebilir. Beslenmenizi düzgün yapın, idmanınızı yapın.
Ki idmana alışmış biri birden evde yatmaya başlarsa bağışıklık sisteminde de çöküşler olabilir. O yüzden evde bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için de idmanlara yer verelim.
Aynen öyle arkadaşlar. O tere dökülecek.
Evet.
O zaman omuz günümüzü de bitirdik. Biz hazır Emre ile buluşmuşken bugün size bir de seti de çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
O yüzden kapıyoruz, birazdan açıyoruz.
<laughs> Bu arada e, idmanlara, idmanlarınızı yapın arkadaşlar. Bunları uygulayın. Fast Effect Instagram sayfasını etiketleyin. Sizi hikayede paylaşalım biz de arkadaşlar.
Evet.
Sizleri seviyoruz.